Arkadaşlar merhaba. Bugün 17 Nisan Çarşamba. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi sizlerle yapmış olduğum bir paylaşım, hatta iki kez paylaştım. Katılım evimi 36 TL'de şurada tarih olarak Ağustos'ta 2023 Ağustos'ta ciddi bir düşüş yaşamıştı hisse. İşte bu düşüş aslında hisse için güzel bir fırsattı. 36 TL'de sizlerle iki kez paylaştım. Hem Eylül'ün başında hem de Eylül'ün sonunda paylaştım. Bugün ise oldu 150 TL. %6,5'da yükselişte. 36 TL'den sonra bu hisse ne kadar gitti? Şöyle baktığımızda daha bir yıl olmadı arkadaşlar. 219 günde, yani 7 ayda 4.1 kat hisse yükseldi. Yatırımcısına %314 oranında kazandırdı. Katılım evimle alakalı sizlerle paylaştığım videoda şu. Portföye bu hisseyi ekliyorum. 11 Eylül 2023, yaklaşık 2 dakikalık bir video. Arkadaşlar merhaba. 11 Eylül 2023, bu video sadece katıl üyelerine özel çektiğim bir video. Katılım evimle alakalı video çekmek istedim. Hisseyi bayağı bir düşürdüler. Şu anda hissenin fiyatı 36.1 TL. Bu fiyatlardan bu hisseyi portföye ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle zirveden itibaren hisseyi %52 17 günde çok ciddi bir düşüş. Yani ben bu fiyatların iyi fiyatlar olduğu kanaatindeyim. Bu fiyatlardan bu hissede güzel kazancımız olacağı kanaatindeyim. Evet, o gün 36 TL olan katılım evim bugün 150 TL oldu. Şimdi bu şirketin son bilançosundaki rakamlar iyi. Son bilançodaki hasılatı 544 milyondu. Net karı 437 milyon. Net karını bir önceki yıla göre çeyreklik bazda %409 oranda artırmıştı. Net nakit pozisyonu da gayet iyi. Yani nakitleri borcundan daha fazla. Net nakit pozisyonu 1 milyar 705 milyon TL. Son bilançodaki FAVÖK rakamı da 571 milyon TL idi arkadaşlar. Katılım evim şöyle bir bakalım. Katılım evimin en son kapta paylaştığı bir haber vardı. Onu da sizlere tekrar aktarayım. Mart 2024 aylık gerçekleşen sözleşme büyüklüğü, rakam burada 3 milyar 250 milyon TL arkadaşlar. Bu tutarda yeni ev ve araç sözleşmesi imzaladıklarını duyurdular. Yani rakamlar bu şirkette iyi gelmeye devam ediyor. Mesela bir de Mart öncesi Şubat ayındaki rakam neydi? Mesela Şubat 2024 aylık gerçekleşen sözleşme büyüklüğü o da 3 milyar 348 milyon TL. Bu tutarda yeni ev ve araç sözleşmeleri imzalanmış. Mesela Ocak 2024'te gerçekleşen sözleşme büyüklüğü de 2 milyar 812 milyon TL idi. Arkadaşlar hisselere giriş yaparken hisseleri Yatırımcıların ana maliyetlenme noktalarına çok dikkat edin. Yani diyelim hisseyi eğer ana maliyetlenenler 50 TL'de maliyetleniyorsa siz hisseyi 40 TL'de aldığınızda o 50 TL'de alanlar ya zararına satacaklar sizin zarar etmeniz için ya da ellerinde tutacaklar. Bu şekilde düşünün. Bu mantıkla hareket etmeye çalışın ve finansalları muhakkak iyi gelsin şirketin ve iyi geleceğine de inanın. Bu şekilde düşünerek hisselere giriş yaparsanız borsada ciddi kazanımlar tabii ki elde edebilirsiniz. Mesela bugün sizlerle 3-4 tane video paylaştım. Borsada her zaman kazanmak için bunlara dikkat et. Bir yılda 3 kat gitti. Burada Tümosan hissesinden sizlere bahsettim. Tümosan'ı sizlerle bir yıl daha olmadı. Sanırım 9 ay falan oldu. Hisse 3 katında üzerinde çıktı benim paylaşımdan sonra. Mesela Doğuş Oto sizlerle paylaştıktan sonra bunda da ciddi kazancımız var. O da sanırım 2 katın üzerinde bir yükseldi. Mesela 15 TL'de sizlerle Kocaeli Çelik'i paylaştım. 9 ayda onda da %300'lük bir kazancımız var. Sizlerle kanalın şu ana sayfasında katıl üyelerine özel çektiğim videolar var ve birlikte kazanıyoruz videolar var. Bu birlikte kazanıyoruz videolarını izleyebilirsiniz. Burada şu ana kadar 63 video oldu. Bütün hisselerimizde ciddi kazançlarımız var. Burada dediğim gibi bütün videoları isterseniz izleyebilirsiniz. Umarım bu kanalı takip eden herkes çokça kazanır. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. İstediğiniz şirkete tabii ki yatırım yapabilirsiniz. Sadece şahsi fikirlerimi ve önemli gördüğüm haberleri bu kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hepinize iyi günler. Kalın sağlıcakla.